Arkadaşlar tekrar merhaba. Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, motordaki su hava yaptıysa bu hava nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Kedi mi girdi? Evet, kedi girdi içeriye. <laughs> Git lan. Gitti. Ee, şimdi e, benim aracımda göstereceğim yine arkadaşlar bunu ben size. E, aracımın benim suyu tam, aracım şu an çok sıcak e, ama e, yine e, hortumları sökeceğim. İnşallah e, açarsam patlamaz. E, şu an yoldan geldim. Yoldan geldiğim için aracımın e, suyu bayağı bir sıcak. E şimdi e, suyu boşalt, tamamen motordaki suyu boşalttığınızda e, tekrar su eklediğinizde e, aracın e, motor bloğunda orasında burasında bir yerlerinde e, hava yapmış olabiliyor. E, belli bir yerlerine su ulaşmamış oluyor arkadaşlar. E, bu suyu e, tamamlayabilmeniz için aracı çalıştırmanız gerekiyor. Nasıl çalıştıracaksınız onu göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Aracımın şuradaki boğazına gelen, aracım normal çalıştırdığımda e, devir daim devreye giriyor. Suyu pompalıyor arkadaşlar. E, suyu pompaladığı zaman şuradaki <clears throat> hortumu çıkartın arkadaşlar. Bakın şöyle çekiyorum. Benimki tabi araç sıcak olduğu için biraz patladı. E, bu aracın e, suyunu da bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, yedek su depo kapağımı da açıyorum. Aracım sıcak, korkuyorum biraz. Evet, bir şey yok. Bakın kapağımı da açtım. Şimdi ben aracı çalıştıracağım. Oradan su gelecek. Onu da göstereyim. Şimdi hemen aracı çalıştıralım. Aracımı çalıştırdım. Bakın eğer e, motorum hava yapmış olsaydı buradan e, su yerine hava akacaktı. Bakın şu an bende bir e, hava yapma gibi bir şey olmadığı için e, buradan suyum akıyor. Hani gaz kelebeğine gelen e, suyum buradan akıyor arkadaşlar. Eğer hava yapmış olsa su gelinceye kadar yedek su depomdan e, su eklemeye devam edecektim. Çünkü devir daim e, sürekli suyu, motorun içindeki suyu döndürüyor arkadaşlar. O yüzden e, buradan e, su geldiğinde hani e, suyu tamamlamış olursunuz arkadaşlar. Ben şimdi aracım çalışıyor. Motorumun suyunu ekleyeceğim. Çünkü biraz e, suyum eksildi. O yüzden e, motorumun suyunu da ekliyorum. Evet, suyumuzu ekledim. Aracımı kapatayım. Aracımı kapatıyorum. Tekrar hortumu takacağım çünkü. Şimdi e, çalışmaya devam ettikçe ben hortumu takıncaya kadar e, <clears throat> su akmaya devam edecek. O yüzden aracımı kapattım. Su niye devam et-, devam ediyor akmaya? E, devir daimim araç çalışırken devreye girdiği için, suyu pompaladığı için yani, e, buradan su akıyor arkadaşlar. E, şimdi hortumumu takacağım. E, normal kullanıma devam edeceğim arkadaşlar. E, umarım faydalı olmuştur. E, diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.